Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Aslında değişik demeyeyim de D L S'nin en eski serilerinden olan, yani en eskisi değil ama en eski serilerinden olan D L S on dokuzda karşınızdayım. Çok ilginç bir şekilde Play Store'a bana bildirim geldi ve oyunu güncelle dedi ki bende oyun yoktu. Çoktandır da oynamıyordum. Dediğim gibi arkadaşlar böyle şaşırdım yani, ne içerik atayım derken ki bir tane oyun indirdim arkadaşlar. Oyunun ismini söyleyeyim. Ee, neydi onun ismi ya? Ha, Granny'yi indirdim, hani dedim videosunu falan çekerim ama sonra dedim ki onu salı gününe falan saklayayım gibisinden. Ama bugün çok yani tuhaf oldum arkadaşlar. Yani Play Store'a bildirim gelmesi çok ilginç. Oyun daha önceden bende yüklü değildi ama birden arkadaşlar Play Store'a bir mesaj geldi ve mesajda yani e, D L S on dokuz yani Dream League Soccer oyna diye bir baktım arkadaşlar. Oyun burada mevcut ve oyunu şimdi sizlerle birlikte <laughs> oynayacağım. Çok ilginç arkadaşlar. Tabi e, klasiktir. E, oyunun o zamanlarki işte en iyi oyuncular ama yani o en iyi oyuncu diyorum da gelen oyunculara bakar mısın? Kimler var? Bakalım. Marcus Rashford, Ant- Antonio Valencia, Cuadrado, Andre Gomez, Umtiti, Eric Bailly, e, Matteo Perin, Oliver Giroud ve e, Carlos Bacca var arkadaşlar. Sizler olsaydınız kimi alırdınız? Ben Marcus Rashford'u alacağım da. Ya oyun neden böyle olarak geldi ki gerçekten anlamadım. Normalde bu şekilde gelmemesi gerekiyor arkadaşlar ama e, o, ilginç bir şekilde oyun bize bu haliyle geldi. Şimdi Dream League Soccer zaten yirmi bire ya on dokuz gerçekten yirmi bire göre bence çok çok daha, yirmi ikiye göre çok çok daha güzel.
And it's that time again.
yirmi bire göre de güzel.
Here we are at the opening fixture of the Academy Division.
Burada grafiklere bakarsanız abi biraz daha değişik gözüküyor. İşte e, eskiden oyun dizini falan bu şekildeydi ama arkadaşlar tabi grafiksel anlamda kendini daha geliştirdi Dream League Soccer yirmi iki ama D L S on dokuzu da özlemedik değil.
Which welcome to Dream League Soccer. First, let's run. Use the control stick to move the player around. This is the low kick button.
D L S on dokuz güzeldi arkadaşlar.
Use this is the hard kick button.
En azından transfer listesi istediğimiz gibiydi ve biz bu istediğimiz şekle göre bir şeyler yapıyorduk.
Use this. This is the lofted kick button. Use this when in possession.
E, güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorduk.
Double tap or sweep the ball is in the air.
Bazı oyunlar eskimez derler ya.
Swipe. Now repeat the controls.
Yani D L S'nin on dokuz serisi gerçekten öyle bir şeydi.
Let's get into the match. The players can't complain about the atmosphere.
Şimdi arkadaşlar ben bir geri diyeyim.
It is absolutely buzzing here.
Oyun ayarlarına gideyim abi.
Next ninety minutes should be captivating.
Ses kısmına değil, e, Facebook bağlantısı değil. Rakip oyuncu isimlerini gösterelim abi. Onun dışında burada grafik yükseltme var mıydı ya, hatırlamıyor gibiyim. Az oynamadık be. Üniversite yıllarında da var ya arkadaşlar.
Using the width here, we've lost possession.
Ara ara arkadaşlarla, ev arkadaşlarımızla sık sık oynadığımız bir oyundu ve gerçekten çok da e, keyif alırdık o zamanlar.
Now we'll run through the control. Use the B button to pressure the ball. Use the A button.
Tabii arkadaşlar her şey değişti.
Use the C button to change the active player.
E, D L S'nin yeni serileri biraz e, nasıl diyeyim size?
Let's get back to the action. Oh, he did really well there.
Hani transfer politika yani biraz daha paralı olmaya başladıktan sonra arkadaşlar açıkçası insanlar çok tercih etmemeye başladı ki bu da işin ilginç yanı diyebiliriz.
Is Rash. Here's Rashford. Be disappointed with that effort. Let's see how close that one was to going in.
Yani neden Play Store'a düştü benim <laughs> o konuda da gerçekten herhangi bir şekilde bilgim yok.
Cleared forward by the goalkeeper.
Yani nasıl olur Play Store'a düşüyor veya hala nasıl kullanılabiliyor gerçekten bilmiyorum.
This is Rashford.
Marcus Rashford.
And here's a chance.
Marcus Rashford Howard.
Well taken by the goalkeeper.
Tabii istesem gol atarım ama biraz daha yakın mı gözüküyor size bilmiyorum arkadaşlar. Bana tuhaf gözüküyor.
Opts to throw this one out.
Hani e, P E S'te oynuyorum. Diğer oyunları da oynadığım için belki ondan da kaynaklı olabilir.
That's nicely played.
Çalın. Morais.
He's a
Top geldi mi? Tekrardan aynı oyuncuya. Güzel. Rashford. Ondan Melchiorri'ye. Federico Melchiorri. Federico Melchiorri de az oynatmadım ha. Burada bu arada oyuncuları yüzgen yapma da var. Yani biz o zamanlar var ya hiç içerik çıkarma konusunda var ya gerçekten sıkıntı yaşamıyorduk. Oyun ya sarıyordu ya arkadaşlar. Halen biliyorum ki gerçekten çok fazla on dokuz oynayan var. Ben linkini nasıl bırakacağım gerçekten bilmiyorum. Çünkü burada paylaşım nasıl oluyor bir deneyeceğim arkadaşlar. Başarabilirsem tabii ki de sizlere linkini açıklama kısmına bırakmaya çalışacağım. Bazı e, kişiler de bu ülkede kullanılmıyor diyor. Ki bende de daha önceden de öyleydi de arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok ilginç bir şekilde Play Store'a geldi. Marcus Rashford'a bakar mısınız? İnanın arkadaşlar oyuncular çok çok daha benzer. Ki Rashford'un bak ya bence Rashford'un prime yılları ya. <laughs> Genç Rashford iş başında. İşte oyuncuların bu duraksaması. Oyunun kolaylığı çok fazlaydı bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler bilir. Uy, topun direğini, direğin köşesini, direğine ne demek ya? Direğin köşesine değmesi de bayağı bir güzel oldu. Noray, Morais. Şimdi arkadaşlar oyunu daha yeni rast gelenler için, bilmeyenler için ben biraz sonra bir e, ana görünümü göstereyim. Headgaze. Abi e, crossbar challenge yapıyoruz herhalde. Şimdi güzel bir pas. Tight. Hedges. Rashford. Bir daha direkt olsaydı var ya zaten fena söverdim. Arkadaşlar kaybettik ama sıkıntı değil. Zaten burada bize yeterince coins veriyor. Gene bin coins'e başlayacağız. Klasik e, Rachid Ghezzal'e bakar mısın abi? Direkt Rachid Ghezzal var bak burada. Leicester City'li yıllar herhalde. Worm var. Başka Türk oyuncu var mı? Yani Türkiye Ligi'nden veya Türk oyuncu dedim de. Karnezis var. İşte transfer listesi böyleyken gerçekten çok tatlıydı arkadaşlar. Oyunun bu kendini değiştirmesinden tutun da işte çok güzel yıllardı be abi. Gerçekten çok güzel yıllardı. Yani bayağı güzel oynuyorduk. Burada puan sıralaması arkaya küme on, küme bir işte vesaire vesaire. üçe ikiye kadar, hatta bire kadar bile çıktım ama birde şampiyon olamadım ben. Bu şekildeydi arkadaşlar. Transfer listesini görüyor musunuz? Bak mesela kim var şu an? Falcao. Bak o zaman bu şekilde seksen iki. Ee, başka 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 aklıma oyuncu getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Avrupa'da oynayan veya daha önce de oynamış <laughs> bizim ligden oyuncu düşünmeye çalışıyorum. Aboubakar var mı? Gerçi Aboubakar bizim Vincent Aboubakar'a bakar mısın? Ben de Aboubakar diyorum ya. Başka kim olabilir? Söyleyin abi, oyuncu söyleyin. Aklıma gel. Abi de oyuncu söyleyin diyorum. Sanki var ya gerçekten canlı yayındaymışım gibi. Chat'teymişim gibi. Muslera'ya bakalım abi. Muslera. Fernando Muslera seksen. O zaman Ronaldo'ya bakalım abi. doksan bir. Messi doksan iki. Neymar Abi Neymar doksan. Mbappe seksen dokuz. Haaland'ın olmadığı yıllar bunlar. Bak Haaland'ın olmadığı yıllar. Harry Kane seksen altı. Kante'ye bak seksen dört. Jamie Vardy. Vardy de aklıma geldi. Vardy şeklinde mi yazılıyor ya da bu şekilde mi yazılıyor? Vardy seksen bir. Vardy halen hak ettiği değeri alamamış ama gerçekten değişik yıllardı be abi. Oynardık, keyif alırdık. Hamzui. Bakar mısın? O zamanlar Mount falan yok değil mi? Mason Mount. Mason Mount bakar yetmiş üç. Dele Alli. Dele Alli seksen üç olduğu zamanlar. Öyle diyelim biz. Şimdi arka antrenman modunu biraz size göstereyim. Frikikler, frikikler en sevdiğim serbest vuruş stiliydi. Stiliydi, stili. Ay caningim. Burada yerde serbest vuruş da var. Tabii de, baraj bozulduğu zaman bu mevcuttu. Unutmuşuz ha. Vallahi unutmuşuz. Hem de çok unutmuşuz. Bu sefer de kaçırdık bak. Acayip unutmuşuz ya. Genelde bunları gol atarız. At artık be. Abi nereden nereye ya? Yemin ederim nereden nereye? Yani D L S nereden nereye? Top direkten döndü. Bir türlü bir tane frikik golü atamadık. Bu sefer gol olur mu ki? Yok. Israrla şuradan gol atamadık. Bak gene bu sefer de havadan mı? Yok yok, atabildik sonunda. Bir tane frikik atabildik. Bir de bu var. Biraz daha <laughs> biraz daha kolay diyelim. Biz penaltıları bir gösterelim abi. Penaltılar da güzeldi galiba. Hatırlamıyorum ya, bayağı olmuş. Uf. Bir de penaltılara mı gitsek? Ya da şunu da kullanalım abi. Oy çok güzel. Serbest hemen penaltı. Hangi yöne kaydırmak istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman o şekilde penaltı atıyordunuz. Bakar mısın? Bir de kaleci üzerine atalım. Ama bu da penaltı kurtarma. Aa, bu klasik zaten arkadaşlar. Bu değişmiyor. Bu değişmiyor. Bak kaçırdı bile. Bir tane de böyle atalım abi. Marcus Rashford. Şimdi Panenkaları falan deneyebiliyoruz. O da ilginç. Ee, korner vuruşuna gelelim. Korner vuruşunu ben kornerden o zamanlar gol atıyordum ya. Öyle hatırlıyorum değil mi? Atıyordum değil mi? Ya bir hatırlamaya çalışayım. Acaba eski videolarımda var mı? Bak direkt dibine yol-, yolladık. Eskiden atıyorduk da hepsi eskide kaldı. Kaleci gene çağrılıyor. O zamanlar kaleciler kafada vurabiliyordu da arkadaşlar. Şimdi o çok da mümkün değil. Gerçekten çok da mümkün değil. Randall'ı tekrardan bir Rashford'la deneyeyim abi. Ya seriyi severseniz, gelmesini isterseniz bir nostaljiye devam ederiz. Acaba beceri hareketlerinde bu ön direğe vurmada, e, yeni gelen bir güncelleme bilmiyorum. Bir deneyelim. Yok. Demek ki bu topukla vurma Bu da beceri hareketleri arkadaşlar. Şimdi biz serbest antrenmana gidelim abi. Serbest antrenman bu arada. Hadi bunu kullanalım ya. Abi baraj bozma vardı ya. Benim oyuncum defansa girip barajı bozardı. B'ye B'ye basılı tut gol atardım. Nereden nereye bak. Nereden nereye. Serbest antrenmana bir gidelim abi. Abi gerçekten eski daha güzeldi. Kim ne derse desin. Hayır kaldır. Yok abi yok. Eskiden ne oyna ne oynadığımız oyunu şu an yani garip şekilde karşılıyoruz. Bak gene de güzel ama grafik ayarlarını değiştirebiliyoruz mu? Bir ona bakalım abi. Seçenekler kısmından oyun ayarları gelişmiş. Grafik seçenekleri altmış F P S. Yani zaten en yüksek altmış F P S. Facebook bağlantısı vesaire vesaire. Abi seri olarak gelir mi bilmiyorum. Bakar mısın şimdiki paketleri? Oha! Yani bu mevcut kuru var ya, tüm oyunları her şeyi etkiliyor. Mahvediyor hatta. Bernardo Silva seksen ikilik. Ciro, Alexandro, of, Worm. Abi var ya böyle bir güzel ilgi gelirse neden çekmeyeyim diye düşüneceğim.